Herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar ben size bugün bu menekşemden bahsetmek istiyorum. Bu trail menekşemden. Kaz boynu olmaya çok müsait olan bir menekşem aynı zamanda. Onun için bu menekşeden o kadar çok ürettim ki size anlatamam. Daha önceki satışlarımda bundan çok da sattım. Arkadaşlar da çok memnun. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bu o kadar güzel çiçek açıyor ki. Açık bir pembe açıyor. Toz pembe. Çok seviyorum çiçeklerini. Burada bir sürü şöyle menekşe göstereyim. Küçüklü büyüklü. Arkadaşlar bunun tabanındaki kırmızı su ne diye soracak olursanız kök çürümesi yaşamamak için mantar ilacı. Senede bir sefer böyle bir mantar ilacı yapıyorum ben. Çok güzel gelişim gösterdi bu menekşemde. Bazen su almamak için direniyor. Bugün bir su, birazcık su vermem lazım bunun üzerine, biraz kuruma yapmış. Bazen böyle kaçırabiliyorsun. Kaçırabiliyoruz. E, suyunu almıyor. Ben üstten e, alıyorum veya tabanına su koyup yeniden su, suya alıştırmaya çalışıyorum. Çok güzel bir menekşem bu menekşe. Şu kötü yapraklarını alıyorum böyle. Şimdi size o kaz boynu olan köklerini göstereceğim. Bunu nasıl kırdım? Daha doğrusu kendiliğinden kırıldı. Ondan sonra köklerini ben bir köşeye koydum. Onları dikeceğim şimdi, onu göstereceğim. Bunun da baş tacı kırılmıştı. Nasıl çıkıyor tabanından görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tuttuğu sürece o kadar güzel gelişim gösteriyor ki size anlatamam. Burada da var. Şimdi arkadaşlar nasıl kırıldığını onu göstereceğim. Şuradan kırıldı bu menekşem. Böyle kaz boynu olduğu için, böyle boyunları çok uzadığı için, böyle yere sarktığı için bazen kırılabiliyor bu menekşelerin böyle. Şurasından da böyle küçük bir menekşe çıkarmış görüyorsunuz. Şuradan da kesebilirim aslında ben bunu.
Şöyle makasla. Şöyle bir tellen de tutturmuştum aslında kırılmasın diye. Ama gene de kırıldı. Çok zayıftı çünkü o halkası. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu nasıl çoğalttığımı göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi önce daha önce çoğalttığım kaz boynu olan menekşeden çoğalttığım menekşelerimi göstereceğim size. Şöyle şurada köklerini görebilirsiniz. Şu nasıl gösterebilirim size? Şöyle. Burada kökler var. Bu kökleri toprağa dikiyorum. Şurada da var bir tane kök. Şuradaki kök. Bunlar hep kökten yetiştirdiğim menekşeler benim. Bu tabanına taş koyuyorum. Üzerine de toprak. Ondan sonra dikip üzerine streç film kapatıyorum. Şimdi bunu tekrarlayacağız. Size de göstermek istedim bunu. Böyle bir kadehim var benim. Altında delik yok. Bolca taş koydum tabanına. Şimdi bunun üzerine toprak koyacağım. Kaz boynu olan e, şey menekşelerimden tekrar bir daha üretiyorum. Onu göstereceğim nasıl ürettiğimi. Şimdi arkadaşlar, burada benim demin de gösterdiğim gibi böyle kırılan kaz boynu olan menekşemin kökü. Bunu şimdi toprağa dikeceğim. Şuradakini de dikeceğim toprağa. Şöyle ikiye bölmem, üçe bölmem lazım daha doğrusu. İnşallah gösterebiliyorumdur. Fazla toprağını böyle sıkmadan tabanına bu menekşemi de ikiye böleyim.
Geri kalanını da gene böyle kırılmalar falan olduğunda bu etrafına dikerim. Onlar da tutar. Orayı bir boş bırakıyorum. Böyle su püskürteceğim üzerine. Şöyle streç filmle kapatacağım üzerine. Uzun süre hiç açmayacağım arkadaşlar bunu. Tuttuğunda ileri, ileriki dönemlerde size de göstereceğim inşallah. Tuttukça, e, gelişim gösterdikçe size de göstereceğim. Arkadaşlar şurada bir menekşe yaprağı dikmiştim. Onu göstereceğim şimdi size. Şuna bir bakar mısınız? Ne kadar güzel tuttu. Her tarafından çiçek, yaprak çıkarmış. Bunlar biraz daha geliştikçe e, spagnuma da alabilirim. Başka bir saksıya da alabilirim. Böyle kapatıyorum. Epeydir bu serada. Şurada güzel bir menekşem daha var. Onu da bir göstereyim. Videomu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakar mısınız? Ne kadar güzel açtı. Bu aquamarin bir menekşem. Akşamları, daha doğrusu led ışıklar akşamları yandığı için bu akşamları çok güzel açıyor ışığı gördüğünde. Bir sürü de tomurcuğu var etrafında. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.